E, ulaşılamayan bir yer diye e, şey ülke söz konusu değil.
Yok. Kesinlikle öyle bir şey yok. Zaten eğer e, biz orta vadede Türkiye'yi farklı bir noktalarda dünyanın ortaya koymuş olduğumuz e, misyon ve vizyon doğrultusunda dünyada ilk on ihracatçı arasına koyabilmek için mevcut durumdan çok daha fazla pay almamız, gere- pay, pay almamız gerekiyor.
Evet.
Bu da mevcut pazarları e, büyüterek, ilave ederek yeni pazarları e, üstüne koyarak ancak olur. E biz de bunu bir ekip olarak yaklaşık yüz on beş bin ihracatçı olarak elimizden geleni bütün birlik başkanlarımızla beraber, yönetimle beraber, bakanlıklarımızla beraber e, yapmaya çalışıyoruz. İnşallah e, çok da güzel, güzel şeyler başarılı imza atarız.
Evet. Bu işin olmazsa olmazlarından biri yeni pazarlar, paz-, yeni pazarlara açılmak, yeni e, yerler bulmak, bu bir koşulu, strateji.
Strateji. Değil.
Bir de yani aynı kilogramı satıp daha fazla para e, elde etme hikayesi var ki ona da işte inovasyon mu dersiniz, başka katma değerli ürün mü dersiniz, nasıl ifade edersiniz bilmiyorum ama orada ne durumdayız?
Evet. Evet, aslında çok güzel bir noktaya değindiniz. E, bu yılın iki bin yirmi üç yılının Türkiye açısından çok büyük bir farklı bir yeri ve önemi ve konumu var. E, Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü kuruluş yıl dönümü, Türkiye İhracatçılar Meclisi'nin otuzuncu kuruluş yıl dönümü. Yine bahsetmiş olduğum işte yüzüne yenilik mi, farklılık mı, değişim mi, dönüşüm mü dersiniz, inovasyon tabir etmiş olduğumuz onun da onuncu yılını kutluyoruz. yirmi, yarın e, Perşembe günü başlayıp Cumartesi'ne kadar üç gün e, sürecek olan, Cuma günü de e, öğleden sonra özellikle İnovalik konusunda e, ödül alan firmalarımızı Cumhurbaşkanımızın bizi onurlandırmasıyla beraber ödül vereceğiz. Her sene onuncu yıl e, sağ olsun hiçbir şekilde e, Türkiye İhracatçılar Meclisi'nin yaptığı çalışmaları kırmadan e, bizleri onore, onore ediyor, insanları motive ediyor o noktalarda.
Cumhurbaşkanı inovasyon olayına çok yakından takip ediyor.
Çok önem veriyor zaten. E, biliyorsunuz önem verdiği için e, savunması.
Evet. Bir de insanlar da Cumhurbaşkanı'nın elinde ödül alınca e, daha fazla, daha fazla.
E, şimdi bu e, sonuçta Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı, sonuçta Türkiye gibi bir ülke e, uluslararası alanlarda son dönemlerde çok e, farklı noktalara gelmiş e, olmak gibi böyle bir liderden de ödül almak herkesi e, gururlandırır ve onurlandırır.
Evet.
O kapsamda o yüzden bu hafta o hafta bütün ekip olarak yaklaşık altı aydan beri, bir seneden beri bu işe hazırlanıyoruz. Çok güzel temalarımız var, çok güzel konularımız var. Özellikle üç gün içerisinde gençlerimiz e, çok daha fazla bunlara ilgi gösteriyor. on ayrı tema üzerinden, sürdürülebilirliklerden, fintech teknolojisinden, sağlık teknolojilerinden çok farklı konularda Türkiye'de ve dünyada bu konularda uzman olan kişilerin gelip yaptıklarını anlatacak, anlatacakları, Türkiye'nin ve dünyanın nereye gele, gelebilecek o noktalarda çok büyük bir bilgilendirme e, olacak.
Oradaki görüş, konuşmalar, fikir alışverişleri vesaire ticarileşiyor mu başkanım? Onu takip edebiliyor muyuz?
Şimdi özellikle etkileşim yapılıyor.
Evet.
Tabii e, mutlak surette içerisinde ticarileşme olan özellikle firmalar e, bazında yapılan çalışmalar, oradan aldıkları know-how'lar, firmaların geliştirdikleri alanlar, bölümler kesinlikle ve kesinlikle. Bir de bak, firmanın mantalitesini e, değiştiriyor.
O dünya bakışını değiştiriyor.
Dünya bakışını değiştiriyor. O zaten aslında değişimin, dönüşümün başladığı noktalarda üstüne koyarak devam, devam ediyor. İşte nerede olduğunu gösteriyor. Dünyanın nereye gideceğini gösteriyor. Geleceği anlatıyor o, o farklı farklı konularda. O yüzden büyük bir şekilde etkileşim oluyor. En azından aşağıdan gelen gençlerimizin, şu anda üniversitede olanlar, lisede olan arkadaşların gelecekle ilgili firmalarda olsun, firmaların kendi yapılarında olsun ne yapmaları gerektiğini. Çünkü yaklaşık yedi sekiz aydan biz bir konularla çalışıyoruz. Özellikle firmaların yapmış olduğu işte bu yarışmada Cumhurbaşkanımızın verecek olduğu ödüllerde son dönemlerde yapılan değişimlerin ve dönüşümlerin orada derecelendirmesi yapılıyor. Hangi firma hangi konularda en iyisi yapmış Türkiye'de, onları beraberce yarıştırıyoruz. Onlara e, koçluk yapılarak bir noktaya getirmeye çalışıyoruz. İşte bu e, ateşi aslında bütün Türkiye'deki bu e, benzeşimi, dönüşümü yaymaya çalışıyoruz. Yani etkilettirerek, e, kaldıraç etkisi yarattırarak, bilgiyi kullandırarak ülkenin, firma nereye gelebileceğini aslında düşündürüyoruz. Yani geçmişte başladı, şimdiye kadar büyüyerek, gelişerek devam ediyor. İnşallah bu yakın coğrafyanın da en e, o anlamda inovasyon üssü, özellikle etkileşimi de diğer ülkeleri de katarak, orada yapılan çalışmaları da üstüne koyarak bu coğrafyanın e, inovasyon üssü olmak istiyoruz. O konuda da hedefimiz de misyonumuz o.
Çok e, sizi heyecanlandırıyor anladığım kadarıyla bu e, inovasyon işi. Ben de e, gittiğim zaman orada gençleri görüyorum. Sizin aslında biraz da e, bireysel olarak da kişisel olarak da uzmanlık alanınıza ilişkin bir soru sorayım. Şimdi orada gençleri görüyorsunuz. E, TİM'de, Türkiye İhracatçılar Meclisi'nde <clears throat> gençler var. İkinci kuşak yönetime gelmeye başladı. Onların evet. ihracata bakışları vesairesi, dünyayı yorumlayışları çok farklı. Sizin evde de e, yani sizin iş yerinde de var. İşi e, emanet ettiğiniz bir genç var. Onun da e, geçtiğimiz günlerde çok güzel bir söyleşi yaptık onunla da biz. E, o da çok başarılı. Yani bu üç e, bilgiyi birleştirerek gençlere ilişkin e, bir ne söylemek istersiniz? Umutlu olalım mı onlardan? İkincisi onlara ne mesaj vermek istersiniz?
Şimdi e, biliyorsun Türkiye'nin aslında e, teminatı gençlerimiz ve e, onların yapacakları çalışmalar. E, nasıl bize e, eski e, dedelerimiz, ninelerimiz e, bizlere bir şey bırakıp biz de elimizden geldiği kadar farklı bir noktaya getirebile, getirebileceksek, gençlerimizin de ülkeye sahip çıkmaları lazım.
Şimdi zaman zaman bir sürü işte yeni beyinler, beyin göçü falan filan oluyor diye hani bir sürü şeyler farklı mecralarda söyleniyor. Burada kalıp kendilerini geliştirip Türkiye'nin, az önce söylediğim dünyanın en büyük on ekonomisi arasında daha güçlü olabilmesi için işte gençlerimizin ülkeye sahip çıkması lazım. Çok çalışmalar lazım. Yani burada söyleyecek olduğum şey özellikle çalışmaktan usanmamaları gerekiyor.
Öyle bir şey var, gençler çalışmıyor falan diye.
Ya biraz yeni jenerasyonda maalesef belki de özellikle e, tek olma şans e, tek değil ama sonuç itibariyle e, o mutfağa girmen lazım.
Öyle var mı? Ama çalışmadan da başka türlü bakıyorlar. Çalışma tarzları bizim gibi değil belki.
Mutfağa evet. girmezsen gelecekle ilgili gelecek olduğun noktalarda o konumu taşıma şansın yok. Biz mutfakta oldukları noktalarda yapacakları işi severek, isteyerek, arzulayarak yapmaları lazım. Biraz şıpsevdilikten uzak kalmaları gerekiyor. Yani bir iki deneme yaptıktan sonra ondan sonra hangi konularda, hangi sektörlerde, hangi iş yerlerinde kendileri mi çalışacak, başka yerde mi çalışacaklar onun kararını verip yavaş yavaş o konularda iyi bir şekilde çalışmaları gerekiyor ki artı kendilerini zaten şu dönemlerde biliyorsun teknolojik bir dönemde yaşıyoruz. Her şey bir telefonda, her şey dünya kendi avuçlarının elinde, kendilerini ona göre yetiştirmeleri gerekiyor.
Her şey, evet.
Çok farklı noktalarda yani teknolojik anlamda, sağlık anlamında, sürdürülebilirlik anlamında, farklı farklı seçecekleri konularda, finans anlamında en iyisini, en iyisi olmaya çalışsınlar. Ben önerecek olduğum şeylerden bir tanesi, yapacak olduğun şeyde en iyisi kimse dünyada, Türkiye'de onu örnek alarak o adımları, o şeyi hedefleyerek ona doğru gitmeleri lazım. Hedef koymaları lazım. Hedefsiz olma şansları yok.
Evet, yani Başkan Mustafa Gültepe ya da baba Mustafa Gültepe'den gençlere e, tavsiyeler oldu.
Kimse. Evet.
Güzel oldu. O bakış açınız farklı sizin.
Teşekkür ederim.
E, yani bu da bir e, böyle de bakmak lazım. İhracat rekorlar kırıyor. Nasıl kapatacağız yılı?
İnşallah iki bin yirmi üçü iki bin yirmi ikinin üzerinde bir rakamla, yani iki yüz elli beş milyar bir doların üzerinde bir artı ile kapatacakmışız gibi geliyor. Son e, şeye girdik. Yani son bir buçuk, son düzlüğe derler, son bir buçuk e, aya girdik.
Son düzlüğe.
E, bu ayda iyi gidiyoruz. Artı gidiyoruz. Son iki ayda artı olması e, bizleri e, bu kapsamda sevindiriyor. Dünyanın bu kadar problemli olduğu bir noktada Türkiye olarak, global olarak bütün e, verilerin artı bir şekilde olması ya üretimin, e, istihdamın, ihracatın devam ettiğini gö- e, gösteriyor bize. E, bir de dünyadaki talepleri biliyorsunuz biraz farklı farklı sektörlerde azaldı. E, bu şekilde olup da tekrar yukarıya doğru çıkması aslında e, bizleri sevindiriyor. Ama istemiş olduğumuz noktada mı diye sorarsan değil. Yani bir
Şimdi istemiş olduğumuz noktada olmamasının nedeni olarak da biz sizin üyelerinizle de zaman zaman bir araya geliyoruz.
görüşüyorsunuz.
Diyoruz ki e, daha da fazla ihracat yapın. Türkiye'nin zenginleşmeye ihtiyacı var. İşe, aşa ihtiyacı var. E, diyorlar ki finansmana erişmede bu problem yaşıyoruz. E, siz de bunu başkana söyleyin diyorlar. Ya da bakana, Sayın Bakan'a söyleyin diyorlar.
Evet.
Ne durumdayız orada, sorunu çözebiliyor muyuz?
Ya bence son üç ayda özellikle yeni e, kabine kurulduktan sonra Merkez Bankası Başkanımızla yaptığımız toplantılar, çalışmalar, Hazine Bakanımızla yapmış olduğumuz toplantılarla e, bence son üç ayda e, geçmişe istinaden yüzde yüze yakın neredeyse bir iyileşme oldu. Yani Hı. sadece iki, bir iki tane örnek vereyim. E, Merkez Bankası kaynaklı e, Exim'in kullandırmış olduğu üç yüz milyon T L'den üç milyar T L'ye çıktı. Sadece o kaynak. on katı, on katına çıktı.
on kat
Artı biliyorsunuz e, biz de e, on bir bankamızla beraber yapmış olduğumuz bir ihracat e, kredi anlaşması vardı. E, o da bir milyar dolar diye e, başlamıştık. O da bir buçuk milyar doların üzerine sağ olsun e, Bankalar Birliği Başkanımız ve diğer kamu ve özel bankalarla beraber iyi bir çalışma yaptı. bir buçuk milyar doların üzerinde beş bin üzerinde bir firma bundan yararlandı ve çok uygun şeylerle beraber e, yak, e, koşullarda faydalandılar.
koşullarla.
E, tabii şu anda e, arkadaşlar şunu söylüyor. E, line'larla ilgili artı bir de özellikle İ G E'nin de İhracat Geliştirme A Ş'nin Türkiye İhracatçılar Meclisi'nin kurmuş olduğu kefalet sisteminden şu ana kadar da elli milyar T L kefalet verdi ve on dört bin üzerine de firma bundan yararlandı. Eğer bankalar, bankalar biraz da bunda hevesli ve iştahlı olsa bu yüz milyar, yüz milyar T L'ye yakın kefalet verme sistemimiz, şartlarımız, koşullarımız var. Şunda aslında biraz da ulaştırma noktalarında bence geçmişe istinaden çok daha iyiyiz. yüzde yüz çözüldü mü değil. En büyük problem şu anda e, tabii biliyorsunuz finansmana ulaşmadaki aslında ortaya konmuş olan e, oran şu anda. Yani şu anda yüzde otuz altı, otuz beş, otuz altıdan aşağı herhangi bir şekilde bir şey kullanmak.
Evet. O da enflasyonla ilgili herhalde.
E, tabii o da enflasyonun dengesiyle ilgili olan bir, e, bir olay. İnşallah önümüzdeki dönemlerde enflasyon aşağı doğru indikçe, e, politika faizleri de aşağı doğru inmeye başlayınca e, planlamış olduğumuz, düşünmüş olduğumuz çok uygun koşullarda ve çok e, volümlü bir kredi kullanma imkanımız e, olur diye düşünüyorum.
Şimdi yani finansmana erişimle ilgili bir düz, doğru yola girdik.
Evet.
Ee, ama alınan tedbirlerin devamı da e, gelecek diye böyle bir umut veriyorsunuz orada.
Kesinlikle şöyle, son dönemlerde e, büyük bir istişare içerisindeyiz.
Evet.
Ekonomi yönetimimizle, Sayın Cumhurbaşkanımız Cevdet Yılmaz'ın, bakanlarımızla, Merkez Bankası Başkanımızla, yani yaşamış olduğumuz sorunları iyi bir şekilde aktarıyoruz. O iyi istişare çok iyi bir şekilde, yani sahadan beslenerek ellerindeki imkanları kullanarak önümüzü açmaya çalışıyorlar. O e, kesinlikle ve kesinlikle çok şey doğru. Eksikler yok mu? Az önce söyledik. Var tabii eksiklerle ilgili ama da bütçeyle ilgili, finansla ilgili bir Türkiye'nin ortadaki olan ekonomik durumuyla ilgili. Yani sonuçta enflasyonun çok fazla olduğu noktada ilk şu andaki hedef enflasyon bir nokta olsa durdurup en azından yukarı artışını durdurup aşağı doğru indirebilmek. Bütün yapılan hamleler Bunlar. Ama süreci beraberce yönetmemiz lazım. Yani şu anda özellikle dünyada işin azaldığı, işin durduğu, talebin düştüğü bir noktalarda firmaların da ayakta kalması lazım.
Şimdi orada tam e, yani dur, bir durgunluk yaşanıyor. Özellikle e, Avrupa'da çok hissedilen e, bir e, durgunluk söz konusu dünyada. E, ve bundan en fazla etkilenen sektörlerden biri de sizin bizzat içinde bulunduğunuz sektör. Yani hazır giyim, tekstil vesaire çok etkileniyor.
Doğru.
<coughs> Nasıl <coughs> çözeceğiz başkanım?
Şimdi aslında biz bunu e, son bir buçuk yıl içerisinde e, hem Türkiye İhracatçılar Meclisi Başkanı olarak hem de İstanbul Hazır Giyim e, Birliği, e, Hazır Giyim Birliği Başkanı olarak bulunduğum sektörle itibariyle beraber aslında şu anda bizde yirmi yedi sektör var. Hepsini çok rahat bir şekilde görebiliyoruz. yirmi yedi sektörün yarısı artı yazıyor, yarısı eksi yazıyor. Bu e, artı yazanlar genelde rakamı biraz daha büyük olan, otomotiv sektörünün artı yazması mesela iyi bir şey.
İyi bir şey. Ama bu arada Kazım Taycı biz de artı yazıyoruz diye söyle diye bana uyarmıştı.
Tabii tabii. Doğru. E, diğer e, hububat sektörleri artı yazıyor.
Evet. Evet.
Makine sektörleri yazıyor, elektronik sektörleri e, artı yazıyor.
Artı.
Şimdi eksi yazan yine büyük olan işte hazır giyim, e, biliyorsunuz Türkiye'nin üçüncü sektörü, çok göz bebeğimiz.
Evet. Çok göz bebeğimiz. Markalarımız orada.
Hep markalarımız var. Aslında evet. Türkiye'yi dünyaya tanıtan en büyük şeylerden ve öncü olan bir sektörden bahsediyoruz.
Tanıtan.
Tekstille beraber eksi yazıyor. otuz milyar eksi yazıyor. E, çelik sektörü eksi yazıyor. Demir demir dışı eksi yazıyor. Mobilya sektörü eksi yazıyor. Dolayısıyla yani bir, e, yarı yarıya böyle bir durum var. Niye eksi yazıyor? Gelince özellikle tabii talebin düşmesi bir. Tabii her şeyde söylüyorum. Türkiye son bir buçuk yıl içerisinde özellikle kur baskısından dolayı, yani seçimlerden önceki kur baskısı, yani on dokuzda gelip kalması, bizim bir buçuk sene içerisinde girdi maliyetlerimizin yüzde yüz altmış sekiz, kurun yüzde doksan artması rekabetçiliğimizi düşürdü.
Evet.
Dolayısıyla hem talep düşüyor hem rekabetçiliğin düştüğü noktalarda maalesef o pandemide yakalamış olduğumuz o büyük potansiyeli, çarpanı, az önce söyledim, istemiş olduğumuz hedefte niye değiliz? Yüzde bir, yüzde iki, yüzde üç artışlar bize yetmez. Türkiye'yi ez biz farklı bir noktaya, dünyanın ilk on ekonomi arasına sokmak istiyorsak yüzde ondan yukarı büyümeliyiz.
Biz yerinde sayarak bir şey yapamayız.
Evet, yerinde işte aslında burada yerinde sayıyoruz gibi artılar geliyor ama ilk eksilerle beraber başa baş işte az önce söyledim iki yüz elli dört nokta üç milyar dolar iki bin yirmi iki, iki yüz elli beş milyar.
Koşmamız gerekiyor.
bir milyar Türkiye'nin gayri safi milli hasılasının, milli gelirin, nüfusun artmasıyla beraber e, ortalama çıkacak olan milli gelirin artmasına yetmez. Çok daha fazla milyar dolarlar arttırmamız lazım. Bu anlamda bütün sektörlerin artı yazması lazım. Bunun da yolu özellikle rekabetçiliğimizin girdi maliyetleri gerçekten çok fazla. Enflasyon, fırsatçılık var, onlar ayrı ama özellikle e, her şeyi artırarak bir noktaya gelme şansımız yok. Biz hep söyle, şunu söylüyoruz, her yerde söylüyoruz. E, ihracatçılar ki yüksek kur istiyor. Aslında biz yüksek kur falan istemiyoruz. Bir daha bunu söylüyorum. Biz enflasyon neyse, yüzde otuzsa yüzde otuz. Yüzde, aynen yüzde otuz arttıysa bir yılda enflasyon, kurun da yüzde otuz artması lazım.
Biz normal kur istiyoruz.
Aksi takdirde sen pahalı satmak zorundasın. Pahalı satam, satma şansın yok çünkü zaten Avrupa'da daralan bir piyasa var. Mevcut piyasalarda otomatik olarak senden ucuz olan ülkelere o sektörler kayıyor. Şimdi diğer sektörlerimiz artı yazıyor ama belki de o sentrum onlar bir sene sonra yaşayacaklar. Farklı nedenlerden dolayı.
Doğru.
Çünkü bu bir dönme dolap gibi. Biz de istiyoruz ki özellikle ekonomik, ekonomi yönetimiyle beraber, istişareyle beraber, sektörel bazda şu anda örnek veriyorum hazır giyim sektörü, işte içinde olduğum tekstille beraber yüzde on beş eksi yazıyor miktar bazında. Değer bazında yüzde sekiz. E çok büyük bir rakam. İstihdam deposu. İkisini beraber hazır giyimle hazır giyim tekstilin toplam bir nokta iki milyon.
Doğru.
Anadolu'yu biz söyledik daha önceden söylemlerinde iki başkanlığım ve hala devam eden e, başkanlık döneminde şunu söylüyoruz. Anadolu üretim üssü yapacaktık ki yaptık. Malatya'sını, Elazığ, Erzurum'u, Adıyaman'ını, Van'ı, Batman'ı yaptık.
Sakarya.
Sakarya onlar hep yaptık yani şeyleri ilgili. Ama şu anda tabii atölyelerde yavaş yavaş şunlarda bunlar kapanma var. Niye? Talep düşük eyvallah ama rekabet edemiyoruz. Mevcut müşteriye fiyatı arttırarak satma şansımız yok. Dünyada talep düştüğü için öbür ülkeler, Çin, Bangladeş, Kamboçya, farklı farklı sektörlerde farklı farklı rakipler var. Hepsi fiyatlarına düşürdü. Fiyatlarına düşürdüğü için otomatik olarak o tarafa doğru siparişler kayıyor. Biliyorsun lojistikte konteyner problemi de çözülünce eskiden on beş bin dolar olan şeyler şimdi bin dolar, bin beş yüz dolar, beş yüz dolar.
Evet. Yani uzaklık kavramı bizim için bir avantajdı.
Evet şimdi aynen.
Şimdi o avantaj ortadan kalktı.
Evet kesinlikle şu anda e, nedir? Kalite, servis, hizmet ama en önemli şey fiyat tutturman lazım. Fiyat tutmadığı sürece diğerlerine çok fazla o kapsamda bakılmıyor. Sektörel bazda oluyor ama e, bunları bizim önümüzdeki dönemde özellikle yılbaşı da geliyor. Yani burada çok iyi bir şekilde yine söylüyorum enflasyonla kurun paralel ilerlemesi, ilerlemesi lazım. Aksi takdirde kaybederiz. Yani bir noktada belli bir seviyeye geldik. Yani örnek veriyorum çıkmışız otobana sol şeritten gidiyoruz. Beşinci vitese taktık arabayı işte en son vitese gidiyoruz. Şimdi tekrar aşağı üçüncüye doğru inip tekrar beş, tekrar üç. O bize güç kaybettirir. Önemli olan bu dengeyi yakalayabilmek.
Ama orada da işte kur artınca enflasyon artıyor e, düşüncesi var. Onu da fren.
Şimdi öyle bir e, şey var. İşte oradaki o dengeyi
İhracatçıya özel kur dediniz, o da olmaz dediler size.
e, o da olmaz. Farklı dengeleri, farklı şeyleri yapıyor. Biz de diyoruz ki iyi bir şekilde kontrolle beraber bu yapılabilir. Sonuç itibariyle.
Evet.
Aslında iki bin on iki ile bakın iki bin on iki ile o şey ortada. iki bin yirmi arasında yapılan ne yapıldıysa biliyorsunuz en başarılı olduğumuz dönem.
Doğru.
İhracat arttırdığımız rakamları yaptığımız enflasyonu işte yüzde on beş, yüzde yirmi oldu.
Onun aynısını yap.
Aynısını yapalım. Amerika bir daha keşfetmeye gerek yok. Ne yapıldıysa orada ne şekilde yapıldıysa aynı şekilde yapalım. Biz de hem ihracatçılar hem üreticiler hem S T K'lar olarak elimizde ne geliyorsa zaten elimiz sürekli taşın altında. Taşın altından elimizin çıktığı yok. Beraberce yapalım ki Türkiye'nin ne kadar güçlü olursak görüyoruz şu anda dünyadaki e, olayları yani savaşları şunları bunları. Ülkenin biz ne kadar güçlü olursak Bütün biz dünyaya ona göre çok daha farklı bir noktalara geliriz ve göğsümüz kabara kabara her yerde çok daha dolaşırız.
Tim nasıl gidiyor başkanım? Yani siz e, bir anda tim başkanlığı gündeme geldi. Yeni yönetim e, bayağı bir süre geçti üzerinden ama o yani şey e,
Es, eskidik, bir buçuk sene oldu, bir buçuk seneyi aştı.
yani nasıl gidiyor? Yani tim her yerde varsınız bir kere, o kesin.
Vallahi şu anda bütün ekip olarak ben birlik
Ama e, yani şey
elimizden geldiği kadarıyla şimdi bizde bir e, delegasyon, başkan e, vekillerimiz olsun, yönetim kurulu olsun, birlik başkanlarımız olsun. Hepsiyle, hepsiyle beraber iyi bir sinerji yakaladığımızı umuyorum. Şimdi pazartesi mesela bakanlar e, Ankara'da toplantımız var. E, Sanayi Bakanımız, Ulaştırma Bakanımız ve Tarım Bakanımız ve Ticaret Bakanımızla beraber. Şimdi sürekli istişare içerisindeyiz.
ekonomi yönetimiyle de e, iyi gidiyor. Evet.
Çünkü yani gerçekten burada yüz on beş bin ihracatçı temsil eden başkanlar, yönetim kurulları var. Sahalarda yaşıyorlar. Farklı farklı sektörlerde işte o sorunları, o sıkıntıları e, pazartesi biz Ankara'ya gidip komple iki saat iki saatte bir bakanlıklarımıza aktaracağız. Her sektörün farklı farklı e, sorunları var. Çok yakın bir çalışma içerisindeyiz. E, sonuçta istişare yapıyoruz, ortak akıl yapıyoruz, delegasyon e, yapıyoruz ve herkes o kapsamda iyi bir şekilde çalışıyor. Hedef tek, misyonu ortaya koyduk. Sekretere keza aynı şekilde bütün yaklaşık
Hedef ne olacak peki? E, şeyi de soralım size. Yani önümüzdeki yıl ne ol? Yani ihracatta bir hedefler koydunuz. iki üç yüz yetmiş beş falan diye.
koyduk.
Evet.
Antalya'da biliyorsunuz delegeler buluşması yaptık. Orada sekiz yüz elli kişiyle beraber bütün e, sektör konseyi başkanlarımız, baş, e, genel sekreter, sekreterimiz, birlik başkanları sektörleri ilgili önümüzdeki dört sene içerisinde, beş sene içerisinde tabii herkes çalıştı.
Yaptınız. Herkesten hedef istediniz.
Yani o hedefi yakalayabilmeniz için üç yüz yetmiş beş milyar dolar ihracatı iki bin yirmi sekiz yakalayabilmeniz için bizden, devletten ne bekliyoruz?
Ne bekliyorsunuz? Yani demeyin ki sonra biz şunu yapsaydınız da biz bunu yapacaktık.
Onların şeyi değil. Tabii. Sonuçta bu bir yaklaşım.
Evet.
Ders, e, dersiniz ki şu, şunlar şu kabul yapıyorsunuz.
Evet.
Şu, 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 şu olursa evet.
Olursa ben bunu yapacağım.
Ama onlardan bir tanesi olmazsa bunu bu yakalama şansı yok. Sektörler bazında bu şekilde bir çalışma yaptık.
Aldınız ve üç yüz yetmiş beşi iki bin yirmi dört.
üç yüz yetmiş beş milyar dolar iki bin yirmi sekiz, iki bin yirmi sekiz.
sekiz.
iki bin yirmi sekiz. Keşke iki bin yirmi dörtte olsa.
yirmi dört olsa tabii, değil mi?
Ee, iki bin, e, iki bin yirmi sekizde üç yüz yetmiş beş milyar mal ihracatı, iki yüz milyar da hizmet ihracatı.
yirmi sekiz doğru, iki bin yirmi sekiz. Hizmet ihracatı. O beş yüz, beş yüzü geçmiş olsun.
Dolayısıyla beş yüz yetmiş, beş yüz yetmiş beş milyar ölçülebilir, e, yakalanabilir, net bir e, hedef.
beş yüze takılmış. Evet.
Ama oradaki yapılan varsayımların gerçekleşmesi durumda.
Peki o e, beş yüz olunca, beş yüz geçince dünyada kaç sırada oluyoruz?
yetmiş beş.
O var mı?
Ona bakmadık ama e, ona bakmadık.
Bakmadım. Ona da bakarız bir dakika.
Ona da bakarız. Ona da bakarız.
Bu arada kendiniz, yani sizin sektörü de ayrıca konuşalım. Ee, esas sizin sektörü konuşmak için bir gün bekliyoruz size. Çok teşekkür ediyorum.
Eyvallah, tamam. Her zaman. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Kolay gelsin, başarılar diliyorum.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun.
Efendim noktalıyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın diyoruz.
Türkiye'nin ilk ve tek AdBlue taşıt tanıma sistemi Bluematic sunar. Türkiye'nin ilk ve tek AdBlue taşıt tanıma sistemi Bluematic sundu.
Kaç metreküp?
iki yüz elli iki.
yüz yetmiş olsun ya.
yüz yetmiş çok anne.
yüz yetmiş çok.
E faturalar böyle pazarlıkla düşmez ki.
Nasıl düşer Bay?
E, Baymak kombiyle düşer.
Siz de Baymak kombi alın, tasarruf edin.
İşimiz sizi anlamak.
Aşkın sultanıdır Mevlana. Aşıkların şahıdır Mevlana. Allah aşkıyla yanandır, yandırandır Mevlana.
yedi yüz ellinci Vuslat yılında Hazreti Mevlana'yı rahmetle anıyoruz.
Baba, Baymak'la tasarruf ettik değil mi?
Ettik tabii.
Hadi bizim ağaçlığı konuşalım.
Mantının yanında bir şey olunca tadına doyum olmaz. Bunu en iyi kim bilir? Kayseriler, Kayseriler!
Bilmez miyiz Müge kızım? Çok güzel vallahi.
Hala denemediyseniz siz de bize katılın. Türkiye'nin her yerinde A yüz bir'de ucuzlukla buluşan lezzetlerin yüzde yüz bir arkasındayız.
A yüz bir büyük olduğu için ucuz, ucuz olduğu için büyük.
A yüz bir harca harca bitmez.
Kahraman olmaya hazır mısın? Excalibur, oyunda güç budur.
Yılın en iyi programcısı ödülü İlker Ayrık.
Ben mi?
Ama bu kadarını ben de beklemiyordum.
D S Damat'tan gerçek bir takım arkadaşı. Sihirli takım. Her zaman kırışıksız, her zaman çok şık.
Katla rulo yap, çantaya at, sihirli takım, sihirli takım.
Meyvenin en tazesi, Gülsan'ın reçelleri.
Muhteşem Kasım'da ikinci ürün özel yüzde elli indirim D S Damat'ta seni bekliyor.
A yüz bir'de on lira ve üzeri alışverişlerinizde Bioblast bir litre şampuan çeşitleri seksen dokuz lira doksan kuruş, Haribo üç yüz kırk gram yumuşak şeker keyif paketi otuz dokuz lira doksan kuruş.
Kahraman olmaya hazır mısın? Excalibur, oyunda güç budur.
Hepsi buradaya gel. Şimdi al, Şubat'ta taksitle ödemeye başla. Kasım'ı efsane yaşa.
Hepsi burada sözü.
Sana seni anlatandır Mevlana. Seni sana tanıtandır Mevlana. Sana seni buldurandır Mevlana. Allah'a dost olandır. Allah'a dost kılandır Mevlana.
yedi yüz ellinci Vuslat yılında Hazreti Mevlana'yı rahmetle anıyoruz.
Hayata enerjimiz var dedik. Bu yıl bir milyon yüz seksen bir bin altmış dört megawatt saat elektrik ürettik. Onun ışığı hiç sönmesin diye. Rüzgar türbini sayımız altmış dördü geçti. Bu anı hiç unutmasın diye. Güneş panellerimiz iki yüz binin üzerinde. Güneşin geleceği hep parlasın diye. Suyun gücü yedi yirmi dört yanımızda. yedi yirmi dört üretelim, ülkemizi de büyütelim diye. Elektrikli araç şarj istasyonlarımız yollarda yerini aldı. Kimse yarı yolda kalmasın diye. seksen beş milyon ülkemizle enerjimiz birlikte. Rüzgarla, güneşle, suyla birlikte sürdürülebilir geleceğe. R H G Enertürk Enerji. Hayata enerjimiz var.
T G R T Haber'den mutlu günler, gün ortası.